Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Çekiliş serisi arkadaşlar. E, yetmiş like istemiştim. E, yetmiş like'a ulaşmadığı için arkadaşlar seri tam olarak bitmedi. iki haftada bir, üç haftada bir yine arkadaşlar size vermeye devam edeceğim. Kulüptekiler herkes çok istedi yani. O yüzden yine devam edeceğim. iki haftada bir, üç haftada bir. Arkadaşlar bu seriyi başlattım. Hashtag Yekta bunu yap serisindeyiz arkadaşlar. Yoruma benden istediğiniz görevleri yapabilirsiniz. Ee, çoğunluğu elmas olursa sevinirim. Mesela birinci olamazsan yok dokuz yüz elli taş al falan. Yani öyle elmaslı olmazsa yani sevinirim. Şimdi şöyle bir karakter. Aa, eksi sekiz yedim ya. Arkadaşlar bunu ben e, yedi yüz kırk kupadan şeye kadar düştü yani arkadaşlar. Şunu rahatsız etmeyelim de arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şeyle yedi yüz kırk yedi yüz kırk beş kupalara geldim. Sonra bayağı bir düştüm yine. Kulüptekiler yine bir şey yazmış. Ee, şu an videodayım, yazayım. Serimizin adı Yap Bunu Yekta. Yazalım arkadaşlar. Şimdi ee, bir elde tekli girelim. Ee, size video ile alakalı bir bilgiler vereceğim. Bu yeni ya çiftli girelim. Arkadaşlar yoruma hashtag Yekta bunu yap yazıyorsunuz. Sonra boşluk bırakıyorsunuz. Ne yapmamı istediğiniz, mesela örnek veriyorum. Ee, en çok kupalı karakterinde maça gir. Dördüncü olamazsan kulübün en sonundaki kişiyi at ya da kulübün en sonundaki kişiyi yardımcı falan yap. Onun gibi şeyler verebilirsiniz. Yani elmasla ilgili de verebilirsiniz ama elmasla ilgili olmazsa daha iyi olur benim için.
Çünkü arkadaşlar iki bin üç bin abone olduğumuz zaman da arkadaşlar şey canlı yayın açacağım arkadaşlar hep. O zaman elmaslı ödüllü şey yapacağım. Turnuvalar olacak. Gitsem alır mıyım ki? Yok, alamam. Şunları alıp kaçalım hemen. Beleş yük. Bir dakika, bir dakika, kasma internet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarları değiştirdim. Bu yeni gelen güncelleme de güzel oldu. Sprout çıktığı zaman da arkadaşlar onu da yirmi beş rütbe yapacağız. Yani T R'ye sokmayacağız da yani. Sokmam imkansız. Shelly ile girmeyi denedim zaten, giremedim. Hayırdır lan, arkadaşımı tek mi buldunuz? Hayır ya, birazcık daha git hızlı. Hadi. Ya neyse ya. Şurada saklanalım. Arkadaşlar serinin devamı için kaç like gelmesini söylemeyi unuttum. Serinin devamı için arkadaşlar, bu da serinin ilk videosu olduğu için yirmi beş otuz like gelse yeter. otuz like arkadaşlar. En az otuz like. Yani her videoda arkadaşlar artacak. Mesela otuz, diğer seri videosunda şey olacak mesela elli, kırk beş, onun gibi artacak hep. Ya niye herkes bana oynuyor ya? <laughs> Salak kendini öne attı. Lan lan. Oo, aldım. Devam için otuz like arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Bunu yapabilirsiniz. Kulübümüzü de tanıtalım arkadaşlar. Gelebilirsiniz. bir milyonda yine dev çekiliş olacak. Hesap çilmaz. Ee, görüyorsunuz Dead Teams arkadaşlar. Gelebilirsiniz. bir milyonda ee, bir milyonda dev çekiliş olacak dediğim gibi. Serinin adı Yap Bunu Yekta arkadaşlar. Şu kutuyu da açalım. <laughs> Bir de su çıkıyormuş. Oha! Aksesuar çıktı arkadaşlar. Sıcak egzoz. Carl'ın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. Oha. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Devam için en az otuz like. Kulübümüzü de gösterdim. Görüşmek üzere. Bay bay.